Yerini aldı. on iki tay hazır, start verildi ve koşu başladı. Koşunun liderliğini ortadan yaptığı ataklarla bir numaralı Garanti almaya çalışıyor. Bu arada beş numaralı Oğlum Buğra adapte olmakta sıkıntı yaşadı şu anda. Grubun beş boy kadar gerisinde. iki numaralı HİSARINOĞLU koşunun liderliğini aldı. Hemen peşine bir numaralı Garanti takıldı. üç boy kadar geride, ortada sekiz numaralı Tornacı var hemen yanında. altı numaralı Oğlum Mert virajı iç kulvarda dördüncü döndü. iki boy kadar geride on iki numaralı Velican Kızı sırasıyla viraj dönüldü. Düzlüğe çıkıldığında iki numaralı HİSARINOĞLU iç kulvara yakın. Bir boy farklı önde, hemen dışından bir numaralı Garanti atak yapmaya çalışıyor. Şimdi içeri doğru kaydı Garanti. Daha geriden altı numaralı Oğlum Mert, ortadan Tornacı, dışarıdan on iki numaralı Velican Kızı'nın gayretleriyle son iki yüz metre geçildi. İç kulvardaki iki numaralı HİSARINOĞLU bir buçuk boy farkla liderliğini sürdürüyor. Ortadan sekiz numaralı Tornacı, dışarıdan on iki numaralı Velican Kızı geliyor. Son elli. HİSARINOĞLU önde, dışından Tornacı geliyor. HİSARINOĞLU kazanıyor. sekiz numaralı Tornacı ikinci, on iki numaralı Velican Kızı üçüncü. beş numaralı Oğlum Buğra'da sıkıntılı başladığı koşudan dördüncü ayrıldı. iki numaralı HİSARINOĞLU Halis Karataş'la kazandı.